Evet, biliyorum. Bugün gerçekten çok zor geçti. Yorgun hissediyorsun. Belki de motivasyonun diplerde. Ama bir şey söylemek istiyorum. Bu kadar çabalıyor olman bile başlı başına bir başarı. Herkesin pes ettiği yerde sen devam etmeye çalışıyorsun ve bu küçümsenecek bir şey değil. Bazı günler dağları yerinden oynatmak istemezsin. Sadece yatağa uzanıp biraz nefes almak istersin. Ve biliyor musun? Bu gayet normal. Sen de insansın ve bazen durup dinlenmeye ihtiyacın var. Bugün belki süper kahraman gibi hissetmiyorsun. Ama bu seni güçsüz yapmaz. Aslında kendine şefkat gösterebilmek en büyük güçlerden biridir. Bak, yarın yeni bir gün. Belki bugünkü kadar zor olacak. Belki daha da güzel geçecek. Ama şunu unutma. Bugün her ne kadar zorlayıcı olsa da sen bugünü bitirdin. Ayağa kalkıp her gün devam etmek cesaret ister ve sen bunu yapıyorsun. Şimdi biraz rahatla. Kendine teşekkür et. Çünkü sen ne olursa olsun devam eden, asla vazgeçmeyen birisin. Ve bu sandığından çok daha değerli bir şey. Yarın senin ışığını yeniden parlatman için bir fırsat olacak. Şimdi derin bir nefes al. Bugün ne kadar yol kat ettiğini hatırla ve dinlen. Çünkü sen daha iyisini hak ediyorsun ve bunu yapacak gücün her zaman var.